Evet. Geldik yat turuna. Kimlerle geldik? Orçun Bey. Ve adın neydi kız senin? Tanya. Bu da Nazlı. El salla, video çekiyorum. Evet, yat limanından çıkıyoruz. Vay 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 vay.
Kontrollü bir şekilde.
Aha şu gelen. Kontrollü gel abi. Kontrollü çıkıyoruz. Kontrollü video çekiyorum. Herkese el sallasın.
Köpek ya.
Burada da gençler varmış. Gençler yaşlı tutuyorum biraya.
Tutmuyor da ne yapacağız abi?
He?
Hala ya bu. Kameraman Cevat geldi.
Altını üstünü yerle. Kaptan bir el salla. Ka- Kaptan isminiz neydi?
Altı.
Ha? Kaptan Hasan Usta.
Ne ustası lan, aşçı mı?
Hasan Usta kayalara çarpmadan gidelim ha. Alkol yok değil mi Hasan Usta?
Alkol çok var mı tutulur ya?
<laughs> Alkolsüz ben mi tutuyorum?
İçtiğin ağrı.
Nereye mi dayı?
Olur içmem.
Kaptan bu teknede müzik yok mu ya?
Alkolsüz dümen mi tutulur diyor ya, ne güzel.
Orçun, Orçun, biraz, Orçun biraz da sen çek. Açık bak, çeviriyorum hemen.
Banyo yapacaksan geçene.
Banyo mu? Sabunumu getirmedim ya.
<laughs> Alem adam ya.
Ke Lifsiz sabunsuz olmaz bu işler. Keselenmek lazım.
Vallahi Arap sabunu var aşağıda.
<laughs>
Arap kızı yok mu? Arap kızı yok mu?
Arap kızı camdan bakıyor.
Arap sabunu yok mu? Arap. Şelale. Orçun hadi yürüyelim ya. Gel video çekelim bakalım.
El sallayın kameraya. <laughs> İşte burası da Arma. Nerede Arma? Şurası.
Bak zoom yap zoom.
Bak burası Korsanlar Mağarası.
Severim ha böyle.
Bak oraya çekeceğiz, şuraya çekeceğiz.
Emre abi. Arma'yı çekiyor.
Hayret bir şey ya.
Ne?
Bak Korsanlar Mağarası bak.
Korsanlar mağarası mı?
He.
Ya ben küçüklüğümde çok yüzdüm burada, hiç korsan görmedim. Ben bunu benim şeye yükleyeyim. Facebook'a. Korsanlar neredesiniz? A, düşmeyin, dikkat edin. Amca balık var mı?
Daha çok beklersin. Oh. Onlar Tarzan'a benziyor. Nazlı. Gel. Hello. İnternet, Facebook.
Resim çekiyor bizim avantamız var.
Video bu video. Neresi? Benim internette sayfa var, oraya yükleyeceğim. Facebook. Bizim taksi. Ekleyin herkes.
Aynen.
bin dört yüz kişi var. Çoğalsın iyice. Bizim taksi.
Bizim taksi.
Ben de tur yapıyorum. Nazlı. How are you, ne var yok? Kumaş mı yetmedi Nazlı, sen ne bu kadar kısa?
İsteyen var mı?
Sağ ol abi, bizde su var. Ayran, ayran var.
Beni ekleyin Facebook'a ya. Benim ismim var mı?
Çekiyorum.
Dersin yat turuna katılmıştır. <laughs> Hala güvenlik işleri. Aynen.
Dur oğlum. Neyse atacağız yanlış mı?
Öyle var.
Oh iyi esiyor ama değil mi? Güzel esiyor.
Bizi almışlar cebindeki. Adamlar bira bira satıyor mesela.
Kaptan müzik yok mu?
Evet.
Şöyle Türkçe pop.